Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman bütün gün Nana ile uğraşacak. Yaman Nana'ya sürekli susmasını, çok konuştuğunu söylüyordu. Nana sarhoş olunca daha çok konuşacak. Nana Yaman'ın yakışıklı olduğunu ama çok sert biri olduğunu söyleyecek. Nana Yaman'ın aslında iyi kalpli biri olduğunu ama bunu sakladığını da söyleyecek. Yaman Nana'dan uzaklaşmak istiyordu. Ama yaşanan bugünden sonra bu mümkün olmayacak. Yaman Nana'nın kendisine gelmesi için elinden geleni yapacak. Nana sonunda bir köşede sızıp kalacak. Nana'nın yaptıkları Yaman'ı önce kızdırıyor ama dikkat ettiyseniz Yaman arada sırada gülüyor. Yaman'ı daha çok gülerken görmek istiyoruz. Yaman'a gülmek gerçekten çok yakışıyor. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana, Yusuf ve konaktakilerinin kendisi için bir aile olduğunu söyleyecek. Ayrıca Nana, Yaman'ın bazı davranışlarının onu çok üzdüğünü ve kırdığını da söyleyecek. Nana tüm acılarını ve tüm sevinçlerini Yaman'a bir bir anlatacak. Nana yaptığı ve söylediği hiçbir şeyi daha sonra belki de hatırlamayacak. Ama Yaman yaşanan ve söylenen hiçbir şeyi unutmayacak. Nana sabaha kadar uyurken horladı. Sonra da Nana sarhoş oldu. Yaman bütün gün Nana'nın peşinden koştu, adamcağız yoruldu. Yaman'ın çadırda kendini Nana'dan korumaya çalıştığı sahneler gerçekten çok komikti. Sizler de düşüncelerinizi bana yazmayı unutmayın lütfen.